Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yapmadığım taş boncuklardan güzel bir örnek paylaşacağım bugün sizinle. E, bu boncuklar e, düz renk yazmaların kenarında özellikle çok uygun olduğunu düşünüyorum. Desenli yazmalarla olmasa da düz renk yazmalarımızın kenarında her renkte kullanılabilecek türde boncuklar. E, boncuklarım bunlar iki boy oluyor. Benimki çok iri olan boydan değil arkadaşlar, biraz küçük. E, hemen E, yazmamın kenarına oyam için hazırladım, onu söylemek istiyorum. İkişer zincir çekerek tığladım. E, tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim tığlama püf noktalarımı paylaştığım videomu izleyebilirler. E, çok az geçirdim şöyle ipimin üzerine örneğimi gösterecek kadar. E, ipim Altın Başak marka, numarayı da söyleyelim. dört yüz on üç numara, sarı hardal sarısı. Tığım da her zaman kullandığım yirmi iki numara tığım arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Dediğim gibi boncuklarım taş boncuk. Bu taş boncukları kullanırken dikkat edilmesi gereken en önemli şey bence ütüye karşı çok hassas olmaları. Ütüyle, e, temas ettikleri anda üzerindeki bu renkli bölüm beyazlaşıyor. Eskimiş de soyulmuş gibi görünüyor. Bu nedenle kalın bir ütü bezi kullanmanızı öneriyorum ütülerken. Hemen örneğime başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Dediğim gibi bütün düz renk, e, yazmaların kenarına çok uyumlu olacağını düşündüğüm bir örnek. Hem boncuk, e, örneği olarak hem de düz rengin kenarına renk vermesi için çok hoş olduğunu düşünüyorum. İlmeğimi oluşturdum. Tığ battının altından girdim, tutturdum. Bu şekilde göstereyim. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. E, ipimi tuttururken yaptığım sık iğnemin arasından giriyorum arkadaşlar. İçinden şöyle kaymasın diye, muntazam dursun diye ikişer ikişer çıktım. Şöyle küçük bir yuva oluştu. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir defa doladım. Oluşan yuvamın ortasındaki boşluktan tekrar giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir kere doladım. Bir önceki yuvadan giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Bu arada kalan boşlukları geri dönüşte yuva olarak kullanıyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir kere doluyorum. Bir önceki yuvadan giriyorum. İkişer, ikişer ikişer çıkıyorum ama burada trabzanımın boyunun kısa olması lazım. Eğer boyunu çok uzun yaparsanız trabzanların arkadaşlar yuvarlak durmayacaktır bu halkalar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum yine. Yine bir kere doladım. Yine aynı yuvaya geliyorum. İkişer, ikişer bir önceki yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Şu anda beş tane oldu. yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bir önceki yuvadan geldim, girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Üzüm salkımı gibi oluyor.
beş tane zincirimi, pardon dört tane zincirimi çektim. Bir kere doluyorum. Yine geldim. Bir önceki yuvadan girdim, ikişer ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. yedi tane oldu. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Burada bir de püf noktası vereyim arkadaşlar size. Şimdi burada kimi büyük, kimi küçük gibi, kimi yassı duruyor, kimi yuvarlak duruyor gibi görünebilir. Benim bununla ilgili yaptığım bir püf noktası var. Biraz sabır gerektiriyor ama, e, oyamın şimdi birkaç tane bundan yapayım, onu da göstereceğim size. bir, iki, üç, dört tane boşluk bıraktım. Beşinciden geldim. İpimi tutturdum, bu şekilde oluşturdum. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvadan girdim bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. on üç tane zincirimi çektim burada. Şimdi burada üç tane boncuk kaydıracağım. üç boncuğumu kaydırıyorum. İlmeğimden çıktım. Boncuklar biraz ağır geliyor. Uzun zamandan beri de tabii ben boncuk örneği yapmadığım için boncuklarımı kaydırdım. İlmeğimden çıkıyorum. Yukarı taraftan şöyle boncuklarımdan giriyorum. Hepsinden sıra sıra ilmeğimi tuttum. Boncukların içinden çıkardım. Böylelikle boncuklarım zincire geçmiş oldu. Şöyle göstereyim. on üç tane zincir çekmiştim. Şöyle geri dönüyorum aynı yere. Bir tığ battı atlatıp yandakine tutturmuştum. Yine aynı tığ battıya, en son kullandığım tığ battıya geliyorum. Tutturuyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim ara kısmını. Ben on üç tane çektim ama on beş yapacağım şimdi onu. Bana biraz kısa gibi göründü. on dört, on beş. Yine aynı yuvadan tutturuyorum. Şurada yaptığım gibi bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki yuvaya giriyorum sık iğne ile. Şimdi yine bu yaptığım zincir halkasından tekrar yapacağım. Boncuklarımı da şöyle düzelteyim arkadaşlar. Daha düzgün görünsün arada. Yine şimdi aynı şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doluyorum. Biraz boncuğumu geriye alacağım. Bir defa doluyorum yaptığım sık iğnemin arasına. Sık iğnenin içinden girin arkadaşlar. Yoksa kayabilir. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir kere doladım. Yaptığım trabzanın önünden girdim. Yine ikişer ikişer çıkıp trabzan yapıyorum. Üzerine yine bir, iki, üç, dört zincir bir defa doluyorum. Bir önceki yaptığım trabzanın önünden giriyorum. Püf noktamız, trabzanları çok uzun tutmuyoruz. Minik, olabildiğince minik yapalım. Birazcık ip saralım.
Yine dört zincirimi çektim, bir kere doladım. Bu şekilde yedişer tane yapıyoruz üst üste. Verdiğim sayılara göre yazma tığlamasından itibaren giderseniz, e, aynı sonucu elde ederiz. O konuda denemeden zaten örnekleri yapmıyorum. Bazen böyle iplerin kalınlığından fark ettiği için on üç zincir mi on beş zincir mi birazcık, e, takılabiliyoruz tabii ama ip kalınlığından dolayı. Diğerlerinde herhangi bir şekilde bir problem yaşamazsınız verdiğim sayılara göre giderseniz. Şu anda ben altı tane yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Son yuvama tekrar giriyorum. iki, iki çıktım. yedi. Üstüne bir zincir çektim. Tığ battıma geliyorum. bir, iki, üç, dördüncüden giriyorum. Şöyle bakalım. iki, dört, beşinciden. bir, iki, üç, dört, beşinciden giriyorum. bir, iki, üç zincirle bir yana kaydım. Bir yanda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektik. Yine üç boncuğumu kaydırıyorum. üç boncuğumu kaydırdım. İlmeğimi biraz genişletip çıkıyorum ilmeğimden. üç boncuğuma böyle yukarıdan olacak şekilde sıra sıra giriyorum. Üçüne de girdikten sonra ilmeğimi tutuyorum tığımla. Boncuklarımın içinden çekiyorum. Böylece zincirin üzerine geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra yine aynı en son kullandığım tığ battıya tekrar tutturuyorum. Böylece salkımımız oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden giriyorum. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş zincir, dört zincir pardon, dört zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. En son yaptığım sık iğneden girdim. Arasından tığ battıya geldiğim sık iğneden bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Son trabzanımın önünden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Bu şekilde yedi tane zincir yapıyoruz. Şu an benimki dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doluyorum. Son kullandığım yuvadan giriyorum. Püf noktamız trabzanı çok uzun tutmamak. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir kere doladım. En son kullandığım, en son yaptığım yuvadan tekrar giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine bir defa doluyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Burada üstüne bir zincir çektim.
bir, iki, üç, dört tane tığ battıda boşluk, beşinciden giriyorum sık iğne ile. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir yandaki tığ battıya kaydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. üç tane boncuğumu kaydırıyorum. İlmeğimden çıkıyorum. Şöyle tersten olacak şekilde sıra sıra boncuklarıma giriyorum. İlmeğimi tutuyorum tığımla. Boncuklarımın içinden çekiyorum. Geldim yine aynı son kullandığım tığ battıya. Zincirimin ucunu tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim oluşan bölümü. Şimdi e, püf nokta kısmına da gelelim. Boncuklu örnekleri çok seviyorum ama çok aşırı da boncuklu olmasın, çok ağır olmasın diyenler bence oyamı çok beğenecek diye düşünüyorum. E, püf noktam şu şekilde. Ucu kırılmış bir tığınız varsa ve elini atmadıysanız elinizdeyse çok işinize yarayacak şimdi. Geliyorum arkadaşlar. Bu düzensiz görünen, biraz netleştirelim yakından. Bu düzensiz görünen, kimi büyük, kimi küçük, kimi yuvarlak gibi duran, aslında sayıları aynı. Hepsi aynı büyüklükte aslında. E, zincirlerimizi muntazam bir hale getirelim. Tutuyorum bu şekilde. Tek tek tığımla açıyorum. Tuttum. İtekleyerek bu şekilde. Şu anda üçüne girdim. Dördüne girdim. Ucu kırık olursa geri çekerken takılmaz. Daha rahat edersiniz. Bir tane benim de var ucu kırılmıştım. Bu iş için kullandım ama şu an elimin altında değildi. Bu şekilde yuvarlatıyor. Şimdi aradaki fark anlaşılmıştır herhalde. Hangisinin daha yuvarlak durduğu. Şu ikinciyi mesela düzeltmedik. Biçimsiz duruyor. Ama e, ilkini ben düzelttim. Daha düzgün durdu. E, boncuklarımı da aşağıya doğru ütülerken aşağıya doğru ayarlıyorum. Ve ütüyü kesinlikle boncuklarıma değdirmemeye çalışıyorum. Boncuklara değdiği zaman söylediğim gibi boncukların üzerindeki boya e, çıkıyor ve çirkin bir görüntü elde oluşmuş oluyor. Hemen ben e, yanına birkaç tane daha yapacağım. Daha sonra da ütüleyip sizinle bitmiş halini paylaşmak istiyorum. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Yanına birkaç tane daha yaptım. Dilerseniz siz benim burada on beş zincir çekerek oluşturduğum halkaları birazcık daha uzun düşünebilirsiniz. Ama ben bu kadar yeterli gördüm. Dediğim gibi kişiler kendi zevkine göre de değişiklik yapabilirler. E, çok kolay bir model olduğunu düşünüyorum. E, çok da zarif oldu. Uzun zamandır da ben taş boncuk örmüyordum. Şöyle boncuğumu da göstermek istiyorum. E, yani hoşuma gitti. E, özellikle boncuk seven arkadaşların kaçırmamasını tavsiye ettiğim bir örnek oldu. E, şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Özellikle düz renk yazmaların kenarına çok uygun olduğunu düşünüyorum. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde sağlıkla ve mutlulukla da kullansın.